Buluşmak yakın, güneşi takip et de gel.
Mikrofonum açık herhalde, değil mi?
Her şey seninle başlar eğer istersen. Önce gözlerinde parlar güzel düşlerin, aç kanatlarını, rüzgarı dinle, koş gel. Ve açılıyor, açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar. Ve açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar.
Geleceğe açılan kapı. İstanbul Medipol Üniversitesi.
İstanbul Medipol Üniversitesi Güney Kampüs'teyiz. Tanıtım günlerimiz on dört Ağustos Cuma'ya kadar devam ediyor. Cumartesi gününün on altı yayınında Eczacılık Fakültemizi ağırlıyoruz. Dekan Yardımcımız Doktor Öğretim Üyesi Muhammet Davut Arpa. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Tanıtım günleri devam ediyor. Kampüsümüz de oldukça kalabalık. İlgi alakayı öncelikle sormak isterim. Nasıl? Adaylar geliyorlar.
Kesinlikle öyle. Ya şöyle ifade edeyim. Önceki yıllardan hiçbir farkı yok. Hatta sanki daha da fazla bir ilgi var, onu söyleyebilirim.
Ama gayet güzel bir organizasyon yapılmış. Burada kalabalığa herhangi bir şekilde müsaade edilmiyor.
Evet.
Masa boşaldığında e, konuklar içeri davet ediliyor. Dolayısıyla sosyal mesafenin korunduğu bir tanıtım dönemini bu sene icra ettiğimizi ifade etmek istiyoruz.
Kesinlikle öyle.
Hızlıca Eczacılık Fakültemize geçelim istiyorum. İlaç araştırmalarınızın, hatta patentlerin olduğunu biliyorum fakülte bünyesinde. Medipol'deki biraz ilaç araştırmalarını anlatabilir misiniz? Fakültenizin patent başvuruları var mı? Bu patentlerin eczacılık eğitimine ne şekilde yansımalar oluyor?
Şöyle ifade edeyim. Dünya çok hızlı değişiyor. Dolayısıyla ilaç teknolojisinde de çok hızlı bir ilerleme söz konusu. Artık geleneksel ilaçlardan akıllı ilaçlara doğru bir yönelim söz konusu. Hani insanlar bazen söylüyor, akıllı ilaç diye bir şey duydum. Ne demek? Çok kabaca şöyle ifade edeyim. Artık ilaç vücudu, dokuyu, organı, hatta reseptörü tanıyarak ilgili bölgeye, bölgeye odaklanmış oluyor. Böylelikle etki artıyor, yan etkiler azalmaya başlıyor, daha hızlı bir potansiyel bir etki görülmeye başlıyor. Dolayısıyla bunu elde edebilmek amacıyla çok ciddi araştırma söz konusu. Bu araştırmalarda da yeniliği elde edebilmek, koruyabilmek amacıyla patent kavramı ortaya çıkıyor. Bir ürünün, buluşun patentlenebilirliği ilgili de biz sürekli her araştırma öncesinde muhakkak çalışmalar yapıyoruz. Üniversitemizin ve fakültemizin çok ciddi araştırma olanakları ve yeterli laboratuvar imkanları söz konusu. İşte REMER başta olmak üzere İlaç Araştırma Geliştirme Merkezi ve fakülte bünyesinde çeşitli laboratuvarlarımız var. Bu kapsamda yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde çok önemli başarılar elde ettik. Hem ulusal hem uluslararası patent başvurularımız, aynı zamanda patent belgelerimiz var. Hatta bununla beraber bununla yetirmiyor, yetinmiyoruz. Sadece patent belgesi olması kafi değil.
Bu patentin de ticari bir ürüne dönüşmesiyle ilgili ilaç endüstrisinde çeşitli firmalarla önemli görüşmeler yapıyoruz. İnşallah bunların da neticelerini alıp ticarileştirilmiş ürün kapsamında tanıtımlarını yapmayı amaçlıyoruz. Bununla beraber öğrenciye ne faydası oluyor? Patent demek yenilik demek. Yenilik demek sürekli araştırma odaklı çalışmak demek. Bu da şu anlama gelmiş oluyor. O ilgili dersi veren öğretim üyesi, öğretim elemanı, araştırma personeli sürekli bir araştırma odaklı çalışıyor. Dolayısıyla sürekli devam eden aynı eğitimin yanı sıra güncelleyen, yeni teknoloji araştıran bir eğitim müfredatıyla öğrenci karşılaşmış oluyor. En büyük avantajı, artısı bu diyebilirim.
Güzel. Eczacılık teknolojisi alanında da çalışmalarınız var. Ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? En önemlisi öğrenciler de bu işin bir parçası olabiliyorlar mı? Bu işlerin bir ucundan tutabiliyorlar mı?
Evet, benim branşım ilaç teknolojisi, farmasötik teknolojisi, farmasötik teknoloji. Farmasötik teknoloji kabaca şunu yapmış oluyor. Ee, muğlak ifadeler kullanmadan, yani branşa özgü kelimeler kullanmadan ifade etmeye çalışacağım. Bir ilacın hastayla olan olumlu iletişimini arttırmak, olumsuz yani yan etkileri azaltmak için çaba sarf ediyoruz. Ya da yeni ilaç moleküllerinin hastanın kullanabileceği hale getirilmesiyle ilgili çok önemli çalışmalarımız var. Genel olarak kabaca ağız yoluyla, işte yanak içi, dermal yolla kullanılan ilaç formülasyonlarıyla ilgili birçok çalışma yapıyoruz. Hem ulusal hem uluslararası çapta ortak yürüttüğümüz projeler ve çalışmalar var. Bu kapsamda eczacılık eğitimi tabii ki pratiğe dayalı bir eğitim. İkinci sınıftan itibaren öğrenciler pratik derslerle beraber laboratuvara girmiş oluyor ve çok ciddi bir iletişim söz konusu olmuş oluyor. Bu kapsamda kendi TÜBİTAK projesini yazıp danışman hocasıyla projeler yürüten öğrencilerimiz oldu. Mezun verdik. Bununla beraber eczacılık eğitimde beşinci sınıfta bitirme projeleri yürütülüyor ve bu bitirme projelerini mümkün mertebe pratiğe dayalı yapmış oluyoruz. Dolayısıyla öğrenci için laboratuvar şu demek, mümkün olan her saatte, her zaman diliminde danışmanıyla beraber kullanıp çok iyi çalışmalar ve projeler yürütebilmek ve öğrenci istekli olduğu her takdirde bu projelerin içerisinde birçok örneği de yayınlarla ve proje neticeleriyle mevcut.
Fakültenizin laboratuvar olanakları ve bunların öğrencilere e, sunulmuş olması, öğrencilerin bu işin bir parçası olması sanıyorum Medipol Eczacılığı bir adım öne çıkartıyor. Ben Eczacılık Fakültesinden hangi öğrenciyle konuşsam e, avantajınız ne, artınız ne, en çok Medipol'ün eczacılığın hangi yönünü beğeniyorsunuz diye sorsam ilk olarak araştırma laboratuvarları, sonra da fakültedeki hocalarımız da usta çırak ilişkisi diye akademik kadroya atıf yapıyorlar.
Kesinlikle. Evet. Evet, haklısınız.
Şunu sormak istiyorum. Fakültede staj komisyonunun koordinatörü olmanız hasebiyle bilhassa şunu konuşalım biraz. Endüstri stajını zorunlu hale getirdiniz. Bu endüstri stajı nedir?
Evet.
Avantajları neler?
Şöyle ifade edeyim. Bir eczacılık öğrencisi öğrenim boyunca altı aylık zorunlu staj yapmak durumunda.
E, bu stajı daha önce eczane ve hastane eczanesinde, serbest eczane ve hastane eczanesinde yürütebiliyordu. Ancak endüstri bir eczacının en önemli çalışma alanlarından bir tanesi. iki bin on iki yılında çıkartılan altı bin üç yüz sekiz sayılı kanun şunu dedi. Türkiye artık eczaneye doymaya başladı. Hatta doydu bile. Eczacının asıl çalışma alanlarından biri olan endüstriye yönelmesi gerekiyor. Ve bu kapsamda endüstri eczacılığı stajı da zorunlu hale geldi. Böylelikle öğrenci, öğrencilik döneminde ister istemez o alanı görmeye, anlamaya başlıyor. Ve stajı yaparak özellikle stajının üç ayını orada yapabilme imkanına sahip ki İstanbul endüstri stajı açısından çok önemli bir potansiyel.
Evet.
yüz ellinin üzerinde ilaç endüstrisi fabrikası var. Buralarda staj yaparak ilk başta öğrencilik döneminde o endüstrinin farklı çalışma departmanlarını görmüş oluyor. Çünkü endüstri dediğimizde tek bir alan değil. Endüstrinin içerisinde üretim var, kalite var, ruhsatlandırma var, pazarlama var. Hepsi farklı nitelikte insan istiyor.
Lojistik var, değil mi?
Aynen öyle, farklı nitelikte insan istiyor. Dolayısıyla öğrenci bu staj döneminde hangi branşın, endüstride hangi branşın kendine daha yakın olduğunu görüyor. Ve bununla beraber kendisini endüstriye tanıtmış oluyor. Hmm. Çünkü sektörün ilk istediği şey, ben rastgele birini almak istemiyorum. Temasımın olduğu, tanıdığım, hızlı bir şekilde çünkü bu işi yürütebilmesi lazım. Öğrenciler açısından da daha öğrencilik döneminde direkt bir iş kapısı gibi bir durum ortaya çıkmaya başlıyor.
Çok güzel. Bunların çıktılarının ileride yerli ilaç potansiyelimizi artırması noktasında öğrencilerin şimdiden endüstriyi tanıması, araştırmayı tanıması, bunların içinde yer alması ileride Türkiye'nin daha fazla yerli ilaç üretmesi, daha fazla yerli aşı üretmesi noktasında çalışmaları durumu da ivmelendirecektir.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Son soru.
Buyurun.
iki bin yirmi beş tarihine kadar altı yıl süreyle tam akreditasyon almaya hak kazandı Eczacılık Fakültemiz geçen sene. Eczacılık eğitiminde akreditasyonun önemini konuşalım ama şu soruyla başlayalım. Akreditasyon nedir hocam?
Akreditasyon kalitedir. İstenen nitelikleri sağlayabilecek bir eğitimin ortaya çıkması için alınması gereken çok kritik bir belge, akreditasyon belgesi. Fakültemiz iki yıllık uzun uğraşlar neticesinde, çünkü bununla ilgili çok önemli hazırlıklar yapıldı. Fakültedeki her personelin bu konuda çok büyük katkıları var. Başta dekanımız olmakla beraber. iki bin on dokuz yılında tam akredite, akredite oldu. Böylelikle öğrenci şunu girmeden şunu elde etmiş oluyor. Akredite olabilmek amacıyla bir fakültenin eğitim öğretim müfredatından tutun, akademik idari personel niteliği sayısı, eğitim olanakları, laboratuvar olanakları hepsi çok kaba ifadeyle denetlenmiş oluyor. Belli standartları sağlayabilecek seviyede olması gerekiyor. Dolayısıyla bu seviyeyi sağlamak, akreditasyon belgesini elde etmek, öğrencinin daha rahat bir şekilde, daha güvenli bir şekilde Fakülteye girebilmesi ve daha nitelikli bir eğitim neticesinde mezun olarak belki birkaç artı mezuniyet hayatına, meslek hayatına önde başlamasını sağlayabilmiş oluyor.
Geçtiğimiz günlerde yayın yaptığımız Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanımız Profesör Erdoğan Kunter'e bu soruyu sorduğumda hatta bunları daha da geliştirmişti. Akreditasyon kuruluşu mezunlarınızın çalıştığı yere gidiyor.
Evet.
Şirkete diyor ki bu öğrenci, bu, bu çalışan e, yeterince akademik donanımla buraya gelmiş mi?
Harika.
Sonra öğrenciye soruyor, sen gittiğin şirkette yeterince iyi maaş alıyor musun? Bütün bunlara bakaraktan sizin e, akreditasyonunuzu veriyor, kalitenizi tescil ediyor.
Evet.
Size diyor ki ulusal ya da uluslararası kalite çıtasının üzerinde eğitim veriyorsunuz.
Kesinlikle.
Aslında akreditasyon biraz da işin sektör ayağı da olan, öğrencinin mezun olduktan sonrasını da düşünen, planlayan bir şey gözüyle bakabiliriz bu durumda.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Hocam son olarak eczacılık düşünen öğrencilere ne tavsiyeleriniz olur, ne uyarılarınız olur, onlarla bitirelim.
Ya, öncelikle şuna dikkat etmek gerekiyor. Eczacılıkta çok farklı çalışma alanları var. Yani spesifik belli alanlarda bazen mezuniyetten sonra direkt bir alana yönelmek durumundasınız.
Mahalle eczacılığından ibaret değil.
Serbest eczacılık diyeyim ben ona.
Hı hı.
<laughs> Evet. Semt eczacılığı ya da. Kesinlikle ondan ibaret değil. Zaten kanun bunu nispeten engellemeye başlıyor. Yani yaklaşık bin küsür boş yer var. Bunlar da kısa sürede dolacak gibi görüyor. Endüstri eczacılığı başta olmakla beraber hastane eczacılığı, E U S'la beraber açılan klinik eczacılık ve diğer uzmanlık alanları ya da kamuda, özel sektörde birçok farklı çalışma alanı. Hatta şunu söyleyeyim, akademide inanılmaz ihtiyaç var eczacılara.
Hmm.
Yani ilk başta mezuniyet sonrasında nasıl bir hayat planlıyorlar? Bunu dikkate alarak bölüm seçimi ve eczacının bu anlamda gerçekten birçok farklı profil için çok güzel çalışma alanları var. Bir de eczacının eğitim yönünde çok güzel bir artısı var. Teorik eğitimle beraber pratiği alıyorsunuz ve insan hayatına direkt dokunmuş oluyorsunuz. Yani kendi hayatınızdaki o somut örneklerle karşılaşıyorsunuz. Kendi şurubunuzu, kendi tabletinizi, kendi merheminizi, kreminizi yapıyorsunuz. Annenizin size hazırlamış olduğu ıhlamur çayı, nane çayının aslında doğru ne şekilde hazırlanması gerektiği ve bütün tıbbi bitkileri tanıyabilme şansına sahip oluyorsunuz.
Hmm.
Bu kesinlikle öğrenim sürecinde öğrencilere en büyük keyif veren hususlardan bir tanesi. Bunlar kesinlikle tercihte artı olacak hususlar diye düşünüyorum.
Davut Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekan Yardımcımız Doktor Öğretim Üyesi Davut Arpa Hocamızla eczacılık eğitiminin avantajlarını konuştuk. Kendilerinin bir uyarısını burada hatırlatmak istiyorum. Bir püf noktasından aslında bahsettiler biraz da. Eczacılıkta, akademide yeni genç e, akademisyenlere inanılmaz ihtiyaç var dediler. Dolayısıyla e, bir dekan yardımcısı gözüyle, bir idari görevi de olan e, bir bakış açısıyla bunu söylemeleri eczacılık öğrenciler için önemli bir kapı olarak akademinin de hazır olduğunu ifade ettiler. Bir başka yayınımızda görüşmek ümidiyle.